Bu derste bahçenizdeki yatakları nasıl gübreleyeceğinizi ve toprak yapısını iyileştireceğinizi göstereceğiz. Başlamadan önce toprak analizleri ile bitkilerimizin sağlıklı ve güçlü gelişmeleri için hangi doğal toprak iyileştiricilerine ihtiyacımız olduğunu belirlemeliyiz. yirmi litre kompost ve bir miktar yoncaya ihtiyacımız var. Başlangıç olarak elimizdeki kompostun üçte birlik kısmı bahçede bulunan yatağın bir kenarına boşaltılır. İkinci üçte birlik kısımsa yatağın diğer tarafına dökülür. Son kısım ise boş kalan yerlerde kullanılır. Şimdi aynısını yonca için yapalım. Avuç dolusu toprak iyileştiricisi yatağın her tarafında eşit miktarda olacak şekilde dağıtılır. Bu toprak iyileştiricileri katkı maddeleri çok hafif materyaller olduğundan rüzgarda dağılıp kaybolmamaları için toprak yüzeyine yakın mesafeden dağıtılırlar. Farklı toprak iyileştiricilerinin değişik renklerinden toprak yüzeyine uniform şekilde dağıtımında yararlanabilirsiniz. Kompost ve iyileştiricileri yaydıktan sonra toprağın üst katmanına karışmasını sağlayın. Böylece bitkilerin kök bölgesine ulaşmaları ve rüzgar erozyonu ile kaybolmaları önlenmiş olur. Bunun için kültivatör veya tırmık kullanın. Bu aşamada derin işleme ile toprağı alt üst etmeye gerek yoktur. Hafifçe yukarı aşağı hareketlerle tırmığı toprak üzerinde gezdirin. Bu işlemi yatağın her tarafına uygulayın. Son aşamada yatağı sulayarak kompost ve toprak iyileştiricilerin derine inmelerini sağlayın. Bahçe yatağınız kullanıma hazır.